Kocasinan Belediyesi'nin asfalt plentindeyiz. Burası fen işlerimizin yeni atölyesi ve içerisindeki asfalt plentinin olduğu tesisimiz. Kendi asfaltımızı kendimiz üretip Kocasinan bölgesindeki yol yenileme çalışmalarında veyahut da yeni yapılan yollarda ihtiyacımız olan asfaltı arkamda gördüğümüz olduğunuz tesiste üretiyoruz. Tesisimiz çevreci bir tesis, son derece modern donanımlara sahip bir tesis ve kapasite olarak da yüksek kapasiteyle çalışan bu tesiste Kocasinan'ımızın her bir bölgesindeki ihtiyaçları kendi üretmiş olduğumuz asfaltla karşılamaya çalışıyoruz. Gerek mevcut yolların yenilenmesi, gerek yeni açılan yollarla Kocasinan'ımızı güzelleştirme noktasında Fen İşleri ekibimiz sahada gece gündüz demeden çalışıyorlar. Bu noktada bütün gayretle çalışan personelimi ben kutluyorum. Hepsine başarılar diyoruz. Kazasız belasız, sağlıkla iyi günlerde vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize hizmet üretmeye devam ediyoruz.